Merhabalar, ben Sakarya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Beytullah Yayla. Bu videoda size veri tabanı yönetim sistemleri proje ödevimi anlatacağım. İlk olarak uygulamanın tanıtımını yaparak başladım. Uygulamanın amacı hayvan hastanelerinde muayene olan hastaların bilgilerinin daha kolay yönetilebileceği ve veteriner hekimlerin işlerini kolaylaştırabilecek bir uygulama yazmak. Daha sonra iş kurallarımı yazdım. İş kurallarından sonra ilişkisel şemamı oluşturdum. İlişkisel şemadan sonra varlık bağıntı diyagramım. Daha sonra veri tabanını oluşturmayı sağlayan S Q L ifadelerimi PostgreSQL'i create dump ederek elde ettim. Altıncı olarak tetikleyiciler bölümü. İlk olarak Patient Records Trig. Bu trigger Patients tablosundan bir kayıt silindiğinde silinen kaydın Patient Records adlı tabloya kaydedilmesini sağlıyor. Böylece silinen hasta kayıtlarına ihtiyacımız olduğunda tekrar ulaşabiliriz. Uptrig. Bu trigger Patients adlı tabloya bir hasta eklendiğinde e, Patient Counts adlı tabloya gidilip hasta sayısı bir artırılır. Patient Space Remove Trigger. Bu trigger boşluk e, boşluklu girilen değerdeki boşlukları atar. Böylelikle gereksiz yer kaplanmamış olur. When Delete from, from Patients trigger'ı hasta kayıtlarından silme işlemi yapıldığında hasta sayısını bir azaltır. Upper Pet Owner Info. Bu trigger'da da hasta yakınının girilen ad, soyad, adres bilgilerini hepsini büyük harfe çevirir. Yedinci adımım fonksiyonlar ve saklı yordam. İlk fonksiyonum getPatientByPatientID. Hastaları I D'sine göre getirmemizi sağlar. İkinci fonksiyonum getPatientDetails. Hastaları e, gerekli tablolarla join eder ve oluşan tabloyu bize geri döndürür. Diğer bir fonksiyonum getPetOwnerById. Hayvan sahiplerini I D'sine göre çağırmamızı sağlar. Son olarak da Search Medical Tool fonksiyonu. Tıbbi bir cihazı ismine göre aramamızı sağlar ve veriyi geri döndürür.
sekizinci adımda arama, ekleme, silme ve güncelleme işlemlerine ait ekran görüntülerini koydum. İlk olarak güncellemeye ait ekran görüntüleri bu şekilde. Bir hastamız var. Hastamızı güncellediğimiz zaman yeni hastamız şu şekilde oluşuyor. Daha sonra silme işlemini koydum. Gördüğümüz gibi beş tane hastamız var. Minik adlı hastayı sildiğimiz zaman dört tane kalıyor. Ekleme işleminde formu kullandım. Bu şekilde hastanın bilgilerini giriyoruz. Ve Fındık adlı hastamız ekleniyor. Arama işlemimiz. Arama işleminde de input'a istediğimiz bir medical tool'un adını giriyoruz. Search butonuna bastığımız zaman ilgili veri bize geri döndürülüyor. Uygulamaya ait kaynak kodlarına koyduğum uygulama linkinden ulaşabilirsiniz. Şimdi uygulamamızı test edelim. Bu şekilde hastalarımızı görüntüleyebiliyoruz. İlk, ilk olarak bir hasta ekleyelim. Ekle butonumuza bastığımızda hastanın eklenmesi lazım. Hastamızın adı Fıstık. Bastım. Gördüğümüz gibi Fıstık adlı hastamız eklendi. Şimdi bir hasta silelim. Arap adlı hastayı silelim. Delete'e basıyoruz. Gördüğümüz gibi silindi ve silindikten sonra Patient Records'a eklendi. Şimdi bir update işlemi yapalım. Onu da medical tool'lardan yapalım. Update diyorum.
Update'e bastığımızda gördüğümüz gibi otuz numaralı clamps güncellendi. Şimdi bir tane de arama işlemi yapalım. Search butonuna basıyoruz ve verimiz geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.